Yapıyor. Bu haksız ve lanetli savaş çok yakında sona erecek yoldaşlar. Ve bu savaş bittiğinde Ege'nin iki yakasında yepyeni iki ülke kurulacak. Onda yoldaş, seni düşündüren bir şey var.
Dün çok yakın bir arkadaşımı daha evine gönderdik. Bir tabut içinde. Savaş meydanında ölmedi. Daha fazla dayanamadı. Silahı çenesine dayadı ve tetiği çekti.
Zaman daralıyor Teğmen. Askerlerin sabırları tükeniyor. Daha büyük hamlelere girişmeliyiz.
Haklısınız. Haklısınız. Bu konuda bugün önemli bir adım atıyoruz. Şahin adıyla bildiğimiz bir yoldaşımız bize bir liste ulaştıracak. Bu listede ordudaki bazı Bolşeviklerin ismi yazılı. Bu isimlere yeni görevler verilecek. Yani bu listede herhangi biriniz ya da hepimiz olabiliriz. Hepimiz için yeni bir dönem başlıyor.
Kim bu Şahin?
Bilmiyorum kimliğini. Ama bizim mücadelemiz için çok önemli bir asker. Tek bildiğim bu.
Tanışmadınız mı hiç?
Şahin'le ne zaman tanışacağına sen karar veremezsin. O karar verir.
Kumandanım, Bolşevik olduğu tespit edilen bir asker yakaladık. Faaliyetleri için kullandıkları bir mekandan söz etti sorgusunda.
Ne için kullanıyorlarmış bu mekanı?
Toplanmak, kaçakları saklamak veya haberleşmek için.
Kumandan, arkadaşların yakalandığını duyar duymaz mekanı tahliye edeceklerdir. Eğer emriniz olursa bir an evvel baskın yapalım.
Görev sizindir general.
Sağ olun kumandan.
Hayırlı günler.
Sağ ol kızım.
Bir şey soracaktım.
Buyurun.
General Cevdet'in evi burası mı?
Evet, bu ev. Hayırdır?
Ben uzaktan akrabalarıyım da tam bilemedim ev neresi.
Generalin akrabası mısınız yoksa Azize hemşirenin mi?
Azize'nin.
Allah rahmet eylesin.
Öldü mü?
Melekler gibi yaşadı, melekler gibi öldü. Mekanı cennet olsun. Eli de öyle bir şifalıydı ki beni kaç defa tedavi etti hatırlamıyorum.
Sağ olun.
Babam da iyi ki bizi Yakup'a emanet etti. Evin önünde adam vuruyorlar.
O kim ki bize emanet edecekmiş?
Öyle dedi ya işte. Göya başımızda duracaktı. İşinin gücünün derdinde.
Abla yeter. Kocasından sızlanan kadınlara döndün iyice.
Hı, işte geldi kocam. Kalk da karşıla.
O değildir gelen. Geç gelecekti, babamdır.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler, buyurun.
Ben Azize Hanım'a geldim de. Buramda bir illet var. Allah saklasın, canımdan can çekiyor. Azize Hanım bir baksaydı Allah rızası için.
Annemi kaybettik biz. Siz en iyisi hastaneye gidin.
Azize Hanım öldü mü? Oh. Ben ta nerelerden geldim onun için. Ah burada ölmesem bari.
Keşke elimden bir şey gelse.
Bir bardak suyunuz varsa makbule geçer.
Tabii, tabii buyurun.
Sağ ol.
Hoş geldin kızım. Hayırdır?
Hoş bulduk anacığım. Öpeyim.
El öpenlerin çok olsun.
Anneme gelmiş hanım, rahatsızmış. Ben size bir bardak su getireyim.
Dağ tepe aşıp geldim hanım. Azize Hanım iyi eder dediler, geldim. Ama mukadderat. Geri dönecek dermanım da kalmadı.
Hele bir soluklan. Geç içeri geç.
Geçeyim. Geçeyim anacığım da. Evde namahrem varsa ona göre oturayım.
Babam gelecek ama.
İyi o zaman. O gelinceye kadar az biraz oturayım. Allah razı olsun.
Çamur içinde.
Binanın etrafını sarın. Varsa başka çıkışlar onları da tutun.
Emredersiniz general.
Eğer içeride birileri varsa hepsini sağ istiyorum.
Emredersiniz general.
Esis, apopiso. Esis. Asimu. Siz burayı didik didik arayın.
Şifreli bir metin olmalı.
Öyle görünüyor.
Çözmeyi başarırsak Bolşeviklerle ilgili çok önemli bilgiler elde edebiliriz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.